Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Bozoğlu, namı değer Kayora Bitte. Bugün insanlara Instagram D M kutusuna gelen son mesaj isteği ya da son mesajı soracağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Siz de hazırsanız hadi gidip videomuza geçelim. Kardeşim, Instagram D M'ine gelen son mesaj isteği nedir?
Ne mesajı isteği abi? Bize mesaj atanlara geri cevap vermiyorlar. Bir daha onu mu düşüneceğim ben?
Dünyam dönüyor tersine, tersine, tersine. Yetiş
Instagram D M'ine gelen son mesaj isteğini.
Ha, bir dakika bakayım. Son mesaj isteği.
Evet.
Ee, bir şey diyeceğim. Senin olduğun ortamda kavga ederken biri ulan taş yok mu deyip seni karşı tarafa fırlatmıyor mu? Hiç.
Oo, çok iyiymiş ya. Adam güzel yürümüş yalnız.
Taş olarak fırlatıyor ama. O da var.
E, bence seni taş diyor sana.
Mesaj isteği gelen baktım. Merhaba. Bu kadar.
Merhaba.
<laughs> Sadece
Va- Peki var mı böyle farklı bir şeyler?
yok çok aa, hayır.
İlginç yürümeler falan. Yok.
Merhaba, merhaba, selam, nasılsın? Büşra nasılsın falan böyle yani.
Diyorsunuz.
Başka bir şey yok.
Tamamdır.
Olsa söylerdim.
<laughs> Tamam.
Yok.
Instagram D M'inize gelen son mesaj isteği ya da son mesaj.
Ne?
Instagram D M var ya yani mesaj.
Evet.
Oraya gelen son mesaj isteği ya da son mesajı. Bizimle paylaşmak ister misiniz?
Hayır, sanmıyorum.
Efendim?
Köpeğin olabilir miyim lütfen?
Oo, köpeğin olabilir miyim lütfen? Oo, çok iyiymiş ya.
E, Messi mi Ronaldo mu sorusuna Messi diyen kız arkadaşıma P E S'te Ronaldo ile on sekizinci golümü atıyorum.
Eda Gökçen Kaya bak, mavi tikli ünlü. Gelmiyorum çok bakıyorlar amına koyayım ha, Instagram'ında göstereyim, Samsun'da şu an. Şu kız.
Allah Allah.
Al.
Kimmiş o?
Hangisinde böyle mesaj var? Al.
Son mesaj.
Ya da son mesaj isteği.
Tamam.
Okuyun bize.
Yerim seni kalp.
Yerim seni kalp. Oo, kız arkadaşı inanalım mı?
E, görüyorsun ya kardeşim.
Bakmadım ki. <laughs> Ha tamam, öyleymiş. Teşekkür ederim. YouTube'a.
İsteklere giriyorum.
Evet.
Merhaba, yakışıklı falcı arıyormuşsun. Ben geldim. Alakası yok.
<laughs> İddiaya bak. Ne kadar iddialı adam.
<laughs> Evet. Sen gerçek misin acaba? Çok güzelsin. Eminim kalbin de yüzün kadar güzeldir. Kalbim güzel ama yüzüm değil.
<laughs> Yok, yüzün de güzel gayet.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Beni al diyorsun ama bakalım.
Nasıl ya?
Fake hesap baksana, sıfır takipçi, sıfır gönderi, hiçbir şey yok.
Tamam.
Beni al diyorsun ama bakalım yazmış.
Bizim erkeklere bak.
Senin bir cevap verme ihtimalin falcıların da dediği gibi artık üç vakte mi kaldı?
Bu gayet iyiymiş ya.
Bakalım başka ne var? Ya böyle genel sevgilin var mı?
Değişik olarak bir şey almadım ama son zamanlarda çok be, eee, nasıl diyeyim, özlemle beklediğim bir kişinin resmini aldım.
Resmini aldınız diyorsunuz.
Evet.
İnşallah tez zamanda da kavuşursunuz.
İnşallah.
<laughs> İnşallah.
<laughs> İnşallah.
Bir gönderi atmışım, o da ulaşılmıyor falan demiş. Bu kadar yani.
Ha, bu kadar. Yok mu hiç makara bir şey?
Çok actionsız bir hayatım var. <laughs> Ben de sıradan buluyorum ama yaşıyoruz işte, yapacak.
Yapacak bir şey yok.
Ben gösteri ay düştüm K kaldır K. Ben göster. <laughs> Uzman çavuş selamı alır mısın Samsun'da?
Oo, o da iyiymiş. Aldın mı selamı? Yok.
Yok.
Evet. Bana yazmış ki tek soru soracağım, eşcinsel misin? Ben de ne alaka yazdım. Paylaşımlarından öyle bir şey düşündüm diye giydiğin <laughs> kıyafetler falan filan. Olabilir de olmayabilir de, bu senin kararın. Bana sadece evet ya da hayır deme yeterli. Hayır dedim. Açıklama zor- sana bir, bir şeyi açıklamak zorunda da değilim dedim. İnsanları giyiminden dolayı kimse yargılayamaz dedim ki yargılayamaz da zaten. İnsanlar istediği gibi giyinebilir. Ha, kimisi dar giyer, kimisi açık giyer, kimisi kapalı giyer. İnsanları bu şekilde düşünerek yargılamak düşmez. Belki insan öyle seviyor ama öyle değildir yani. Görüntü hiçbir şey. Önemli olan insanın ruhu, ruhunda ne yaşadı. Ben çok insan tanıyorum. Ee, belinde silah, mafyayım diye gezen. Ama ee, ama yok.
Ama yüreği olmayan.
Yüreği olmayan, aynı zamanlarda da gizli gizli milletin altına yatıp farklı şey olaylar yaşayan çok insan tanıyorum yani. Mafyayım diye gezip de milletin altından çıkan çok erkek tanıyorum. Pardon, erkek dedim. Kendinize iyi bakın. Memnun oldum kardeşim. Hayırlı günler olsun.
Yani Twitter'dan falan geliyor.
Evet.
Garip mesajlar.
Mesela.
Ee, garip garip istekler geliyor. Ee, bazen öyle de oluyor tabii.
Cinsel istek üzerine mi mesajlar mı geliyor?
Engelliyoruz hemen, şikayet ediyoruz. Ama hani mahkeme süreçlerini istiyoruz ama başımıza bir şey gelir diye korkuyoruz. Normalde uğraşmak isteriz aslında.
Nasıl yani?
Mahkemeye veririz. Bu bana böyle bir cinsel saldırıda bulundu. Taciz yani.
Evet.
Ama hani belki karşı taraf bunu şey yapar, biliyorsunuz erkekler reddedilince veya karşı tepki gelince daha fazla öfkeleniyor. Ee, daha beter kimliğimi bulup bana saldırabilir. O yüzden engelliyoruz maalesef, hatta hesaplarımızı kapatıyoruz, kilitliyoruz. Ee, evet, gerekirse fotoğraf koymuyoruz.
Evet ya, bu kadınlar bu konuda biraz...
Hatta ben kişisel hesap kullanmıyorum. Blog hesabım var eğitim üzerine. Olabildiğince kendimiz artık hele de bu devirde gizlemeye çalışıyoruz yani olabildiğince daha çok. Yani her türlü mesaj gelebiliyor.
Yürüyorum yazmış. Neye yürüyorsun dedim. Güzelliğine demiş.
Oo.
Yazmışım. Bu kadar.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.